Başlıkta olduğu gibi kopyanın kopyası bir yapım var elimizde. Hani senaryoyu olduğu gibi kullanırsınız ve seyirciye yedirmeye çalışırsınız. Elinizde imkan olmasına rağmen böyle tembelce bir yola başvurursunuz ya. Desteklemesem de olan bir olay bu. Abi oyuncuyu kopyalamak nedir ya? Yanda gördüğünüz oyuncu iki filmde de babaanne rolündeydi. Ve ikisinde de karşımıza sıkıntılı bir tipleme olarak çıkmıştı. Ve ikisinde de sonu aynı oldu. Arkadaşlar ben bu videoda spoiler falan önemsemeyeceğim. Eğer spoilerlı bir video izlemek istemiyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Ama şunu önceden söyleyeyim. Bu yapımın hikayesini önceden izlediniz. Evet. Siccin 7, Siccin 8'in kopyası. Her şeyiyle kopya bir yapımdır. Annesini huzur evine yerleştiren Fatih'in ve ailesinin başına gelen korkunç ve açıklanamayan olayları konu alır. Fatih'in karısı Berna'nın baskısıyla alınan bu karar evdeki huzuru bozar ve karanlık bir atmosferin kapılarını aralar. Sessizlikle birlikte eve çöken uğursuzluk aile üyelerini psikolojik olarak sarsarken evde doğaüstü olaylar baş gösterir. Fatih'in vicdan azabı giderek artar ve annesini geri getirmeye karar verir. Fakat eve dönen artık tanıdığı annesi değildir. Film, aile içi çatışmalar, geçmişin günahları ve lanet temasıyla izleyiciyi derin bir korku ve gerilim atmosferine sürükler. Doğaüstü varlıkların ve büyünün gölgesinde geçen bir kabus sunar. Açıklamada olduğu gibi mi peki? Bakın, filmi baştan sona izlemeye çalıştım. Hem de kulaklıkla izlemeye çalıştım. Ve buna rağmen filmin sonlarına doğru uyuyakalmışım. Hani aradaki sırf korku olsun diye bağırma, ses efektlerinin verilmesiyle oluşan adrenalin duygusu bile sağlanmamış. Peki neden ben bu filmde uyuyakaldım? Korkutma tekniklerim yanlıştı. Evet. Hikaye yavan mıydı? Evet. Bir gizem unsuru falan var mıydı? Hayır. Kopyanın kopyası dediğimiz bu yapıma bir yakından bakalım. Geçmişinde yediği bir bok yüzünden ailesinin dağılmasını sağlayan bir baba. Ruh hastası bir babaanne, hiçbir halttan haberi olmayan masum küçük bir kız çocuğu, aileye atar gider yapan büyük kız ve sırf konu mankeni olması için ortaya konulan bir anne. Ha bir de büyünün çıkışını sağlayacak ama iplenmeyen yaşlı kadın. Size bir sır vereyim mi? Hikayenin sonunda hepsi çarpılıyor. Hikaye bu. Siccin 7 2024 14 Haziran'da çıkmış. Siccin 8 ise 2025 6 Haziran'da çıkmış. Aradaki süre farkı neredeyse bir yıl. Bir yılda film mi yapılır? Yapılıyormuş bak. Ve yapılınca da her şeyle kopya bir yapım çıkıyor karşımıza. Bu kadar kopya diyorum da hikayesi ve oyuncuları dışında neyi kopya? Karakterlerin dramları. İlk başta dediğimiz gibi babanın geçmişte bir hata yapıp ailesinin başına kötü bir şey gelmesi ve kendisinin delirmesi. Büyük kızın babasının çıkardığı problemler ile ilgili dram yaşaması.
Annenin pek bir dramı yok. Küçük kız da keza figüran olarak var. Babaanne desen ölmek için ve saçma bir şekilde hikayenin asıl amacını anlatmak için var. Hani Siccin 7'de demiştim ya, her şeyi açıklıyorlar diye. Siccin 8'de durum daha da vahim. Ne yalan söyleyeyim, film belli bir kısma kadar beni tutmayı başardı. Bu da anlatma göster taktiğini uyguladığı içindi. Şimdi anne çarpılıyor, tamam mı? Anne çarpılırken de babaanne hikayeyi anlatmaya başlıyor. Hani böyle sinematik bir anlatı yok. Direkt karşılıklı konuşma olarak geçiyor. RPG oyunlarında bir yere kadar ilerlersin. Sonrasında altyazı ve düz bir duygu ile sana hikayeyi anlatan bir lavuk olur ya. İşte bu hikayedeki o lavuk bu lavuk. YouTube'da Türk korku filmlerini ele alan bir kanal yok gördüğüm kadarıyla. Adamlar o kadar çok izole olmuşlar ki anlatıyı iplemiyorlar bile. Bu kadar kötü yapımları bence hak etmiyoruz. Gerçekten kültürümüze indiğinizde Avrupalıların cadı karısından veya vampirlerinden daha zengin kültürel ögelerimiz var hacı. Biz bu kadar aşağı değiliz ya. Bu nedir ya? Siccin 7'de olduğu gibi Siccin 8'de de kahraman abimiz var. Ben bu abiye süper cin çıkarıcı demek istiyorum. Çünkü karakterin ismini bilmiyorum. İnternete baktığımda da karakterin adı da yazmıyordu. Ancak Siccin 3'te de rol aldığını gördüm. Yani kendisi devamlı olan bir karakter galiba. Aynı Supernatural'daki gibi Sam ve Dean gibi. Ama aynı tadı veriyor mu? Hayır. Çünkü abimizin belirli bir karakteri yok. Robot gibi. Empati duyabileceğimiz bir yanı yok. Hal böyle olunca filmde bağlanabileceğim kimse yok. Mesela Supernatural'ın da 5. sezondan sonraki sezonları hikaye açısından çöptür. Ancak siz ve benim gibi manyaklar Supernatural'ı neden 15 sezon izleyebildi? Karakterler abi. Sam ve Dean karakteri figüran gibi değildi. İzlerken zevk veren ve aynı zamanda dramları olan karakterlerdi. Hikaye ne kadar çok saçmalamış olursa olsun izletebiliyordu. Şimdi diyebilirsiniz, dizi ile filmi bir mi tutuyorsun? Abi ben bu filmi film gibi görmüyorum ki. Bizim süper cin çıkarıcı abinin yaşadığı bir dizi olaylar olarak görüyorum. Yani karakter sürekli gözüküyorsa bize bir şey anlatmalı değil mi? Sadece kurtarıp sonrasında dağ başında veya apartmanın çatı katında poz vermemelidir. Bu seyirciye hakarettir. Size bir durumdan bahsedeyim dostlar. Eskiden korku filmlerinin başlarında bu olay gerçek hikayelerden alınmıştır. Bu yüzden bazı isimler ya değiştirilmiştir ya da kullanılmamıştır gibi bir ibare kullanılır. Eskiden olunca ve yaşımız da küçük olunca bu duruma inanıp korkma oranımız artıyordu. Çünkü gereksiz bir şekilde yönetmen ne derse ona güveniyorduk. Bu ucuz numara YouTube kanallarına kadar düştüğüne göre filmde neden hala kullanıyorsunuz? Hikayenin belirli bir kısmını yazı şeklinde aktarıp sunmak inandırıcı değil. Bir insan böyle bir durumu yaşayıp sağlıklı bir psikolojiyle devam edebilir mi? Arkadaşlar ben kendi sektörümde 5 aydır iş aradığım dönemde kafayı yemiştim. Bakir psikolojim fahişeye dönmüştü resmen. Gerçekçi olmadığı kısım bu işte. Bize bir kaynak verilmiyor. Gerçekten bu durumu yaşayan kişilerle ilgili bilgiler verilmiyor. Nedense kendilerinin blurlanıp film olmasına izin veriyorlar. Ki kendileri bunu yapsa Kat be kat para alırlar, emin olun. Ama denemiyorlar. Onun yerine hikayelerini çalan bir yönetmene izin veriyorlar. Bu gerçektir numarasını yemeyin artık. Diyebilirsiniz benim halama, anneanneme, babaanneme, dedeme, ebeme, yakın uzak akraba fark etmez, onların da başına böyle bir şey geldi diyebilirsiniz. Bir tarafından sallama diyebilirsiniz. Evet, olmuş olabilir. İnançlı bir insan büyünün varlığını kabul etmek zorunda. Çünkü haram kılınmış bir şey. O zaman yaşadığınız bu acı dolu anlarının bir başkası tarafından çalınmasına izin vermeyin. Kul hakkı günahtır dostlar. Özellikle kendi kul hakkınıza girmeniz daha kötüdür. Her neyse. Geriye ne kaldı? Bir düşünelim. Bazı korku sekanslarında iyi bir şekilde müzik remixi yapabilirsiniz mesela. Yani öyle bir sekans ki hem devam ediyor, korkutucu bir yanı da kalmadı. İşte onun bağırması tak tik tak tak falan böyle bir ritim de oluşturdu. Kendimi o ritme kaptırdım ve şarkı söylemeye başladım. Öyle. Ben Efsunkar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz dostlar.